Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Minecraft'a döndük. Bir önceki YouTube hesabımı kapatmıştım. Tekrardan sizinle birlikte başladık YouTube'a. <laughs> Yanımda da twerk atan X Arslan Reis var. Bugün amacımız böyle baya bir bölümlü size böyle like'larla beraber gelecek bölümlü yeni bir video tasarlayacağız size, böyle gelişeceğiz, adalar yapacağız. Nasılsın Arslan Reis, sen nasılsın?
İyiyim kardeş.
Ne yapmayı düşünüyorsun? Gelişelim. İlk başta ne yapalım sence?
Bilemem.
Bence ilk başta küçük bir evden başlayalım. En mantıklısı. Sonra da devam ederiz. Ne var sandığın içinde? Sen ne yapmak istersin? Ama el şey bana baltanın birini ver, başka gerek yok. Balta ver sadece bana. Tamam, baltayı ver, devamı senin olabilir. Yani devamı çok hızlı şekilde. Dur tamam.
No küfür.
Kardeşim çık.
<laughs>
Çık artık. Allah'ım ya Resulüm. Çıkamadım. Allah'ıma kitabıma çıkamadım. Sübhanallah. Evet arkadaşlar, siz de yazın yorumlara daha çok neler çekebileceğimizi. Biraz heyecanlıyım bu arada, kusura bakmayın. Allah'ım odunu soydum. Şimdi ben senden önce bir ev yapacağım. Akşam da sana ev para karşılığında evde kalmama izin vereceğim. İlerleyen bölümlerde gelen arkadaşlarımız olur ya. Aynen. Arkadaşlar sunucumuza gelmek isterseniz diğer bölümde bir like karşılığında sunucu ID'sini vereceğim.
Oğlum. Bir like.
Ya da likes'ız da vereceğim büyük ihtimalle. Çünkü sunucumuzun fazlalaşmasını isterim. En mantıklısı olur. Balık. Balık. Bu balık balık balık. Oğlum balığa tek atıyorum lan.
Şaka yapmayın. Şaka yapma.
Şimdi arkadaşlar çok uzaklaşmadan. En mantıklısı ne yapabiliriz? Oğlum bu nasıl oluyor lan? Aç olmadan balık.
Neredesin lan?
Aa, karpuz.
Kardeşim nereye gittin?
Karpuz toplamaya. Şimdi yakınlarda bir köy bulursak çok güzel olur. İlk bölümden bir köy bulsak o kadar güzel olur ki.
Abi çok kaybolma, sonra bulamayacağız bak.
Koşarsın ya, bir şey olmaz ondan.
Sen konum söyle.
Konum mu söyleyeyim? 63.124'teyim.
Ben çok gitmişim.
Senin ismin de gözükmüyor.
Şaka yapma.
Ben çok gitmişim ileri.
132, 133, 134. Şimdi bu tarafa artıyorsa ben bu tarafa gideceğim. Aynen. Yine karpuz buldum. Oğlum zengin olduk. Açlığımız bitti.
Kaçtı?
116'ya düştü. 113, 110, 100. 100'e kadar düştüm şu an. 107'deyim. Sen kaçtasın?
Sen şuraya doğru gitmişsin o zaman.
Sen kaçtasın?
Ben 90'dayım.
90. Aa gördüm. O lan bu taraf, bu taraf. Bak bu tarafa dön.
Sağ klik, sağ klik.
Bak şimdi nasıl çıkacağım.
Allah'ım. Arkadaşlar domuz eti yemek haram. Cüp cehennem değil mi lan?
Oğlum elimde bak, gel lan vs gel.
Ne? Hayır, odun toplamam lazım.
Gel.
Odun toplamam. Ediz elin şey.
Gel.
Kuş bak kuş.
Bekle oğlum, sen seni öldüreceğim.
Açım oğlum ben, bana elleme ya. Aç da değilim de.
Olmaz. Öldürmeden olmaz.
Ya sen ben ağaçta.
Video açılımı.
Oğlum çitadan hızlı koştum lan.
Lan takıldım kaldım.
Yapma. Şaka yapma. Şaka yapma.
No.
Lan sen bana suyun içinde nasıl vuruyorsun ya?
Bir de ağaç koyuyor ya.
Ne oldu? Çıkamadın mı?
Kardeşim odun kasıyorum dur.
Ananı. Oh. Oğlum ya yanlışlıkla düştüm vallahi ya. Yüzemiyorum da. Ha iyi bari ileri gitti. Ben kaçarım. Ben buradan sonrasını kaçarım suyun içinde.
Oğlum canın kaç?
Ben bu bölüm sana ölürsem diğer bölüm videoyu açmıyorum. Çok ciddiyim bak.
Kaçmasan öleceksin de kaçıyorsun ki.
Ya kaçma. Allah video gidiyor. Video gidiyor. Vallahi video gidiyor. Bir şey diyeyim mi? Bir köy bulsak var ya bu bölüm. Çok güzel. Aa şeyi buldum lan. Şu renkli ada yok mu? Turuncu kahverengi olan adalar.
Oğlum oraya girme ya. Oradan zor çıkarız.
Harbi buraya girersek var ya bu çıkışını bulamaydı veririz ha. Baltanın canı yok, gözükmüyor. Yemin ederim bak bir kere vurayım kırılır.
Ben neredeyim?
Bak kırıldı. Yemin ederim bir kere vurdum kırıldı.
Kaçma çocuk adam.
Lan ben niye yüzemiyorum lan? Yüzme yeteneğimi kaybettim. Ben bu bölüm sana ölmem. Ben ölmem dersem ölmem. Bir nefes al. Geri bat.
Ucundayım.
Farkındayım.
Nereye gidiyorsun ya? Nefesim yetmeyecek ki, ben yeni nefes aldım. Ben ölüyorum. Canım gidecek.
Oh, oh. Nefes almam lazım.
Bence biz burada biraz toprak alalım da.
Ya sıçacağım, beni bırak ya.
Olmaz.
Neredesin?
Sen neredesin lan?
Ben şu an seni kaybettim çünkü arkama bakamıyorum.
Aa, gördüm seni.
Gördün mü beni? Koyun öldürüp kaçsam olmaz mı senden?
Lan buraya gel ya. Salak mısın, yeter. Abartma artık.
Koyun öl artık koyun.
Şaka yaptık yani, o kadar da değil.
Allah'ıma koyun ölmüyor. Sen benim peşimi bıraktın mı?
Evet.
Şükür.
Ama ayrılmasak mı? Sonra bulamayacağız ama neyse.
Ya ayrılmasın. Oğlum ne oluyor bilgisayara?
Allah'ım buradan bir çubuk kasarım var ya ben. Çubuk. Kardeşim ben Türk çocuğuyum.
Ve ben Türklüğümde sonuna kadar gurur duyuyorum.
Çubuk. Şimdi bunlardan çubuk yapılıyor muydu la bambulardan?
Ama sen bu beğenmeyeceksin. Neden beğenmeyeceksin? Çünkü ben Türk oğlu Türk olduğum için. Türk oğlu Türklerine de
Ben yanlış hatırlamıyorsam yapılıyordu.
Of oğlum çok güzel maden buldum.
Aynen yapılıyormuş. Bu çok iyi oldu.
Çok güzel maden buldum.
Çubuk yapmamız o kadar güzel oldu ki. Yemin ederim. Oha, bunların boyu ne lan?
Oğlum daha iyi maden bulamazdım mı?
Arkadaşlar şimdi şurayı görün. Bir de şu ilerideki şahısı görün. Yorumlara yazın yani ne demeye çalıştığımı. Anlayanlar yorumlara yazar artık. Öyle devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde. Şimdi evet arkadaşlar, ben çıkıyorum, kaçıyorum bu dağlar. Aa, ben evimi buldum. Ben ilk bölümün evini buldum. Ama şimdi aynen aşağı gidiş var. Devam edelim. Oğlum ne oldu lan burada? Bir şey değil mi? Ben bir maden buldum. Yemin ederim. Kör oldum. Aa, demir lan. Bu ne lan, kulaklara bak. Kulaklara bak. <laughs> Çok iyi.
Sen benim bulduğum mağaraya bakayım. Şşt. Kardeş.
Bakayım kardeş. Oğlum çok iyi lan.
Tamam oğlum.
Bir şey diyeyim mi?
Ben bulacağım da kötü mü olacak?
Bu bölüm Allah, bir demir buldum sandım. Bakır bulmuşum abi. Bir dakika şimdi. Madenin sonuna mı geldik lan şaka maka? Yo, gelmemişiz. Yo, buradan.
Oğlum ölümü çıkarsan öldürürüm.
Buradan aşağı gidiş yok. Ben çıkıyorum madenden. Ben de maden buldum diye seviniyorum. Allah'ım ya Resulüm. Bir dakika bunu bu oğlum ben bunu sağ klik alamıyor muyum ya?
Benim oğlum madenin sonu yok ki lan oğlum. Oğlum elmas sandım ya. Yosunmuş.
Lan ne olsun, ben şu bakırları yemin ederim hiç yoksa zengin oldum sandım bir an, demir sandım komple. Kırıl artık. Oğlum bu niye kırılmıyor lan?
Ve bulduğum madende hiçbir şey çıkmamış. Oh. Sıkıştım lan.
Hay manyak, maden buldum deyip de ikimizin de hiçbir şey bulamadan çıkması ama. Bu daha iyi değil mi? Şimdi ilk bölümden bir şey mi yapsak? Aa, ben kendime ilk bölümden ne yapayım? Ben kendime suyun içine bir şey yapacağım ya. Yol yapacağım böyle. İçeri doğru giden bir yol yapacağım.
Ama bize huş odunu lazım. Huş odunu. İz gel de yardım et bana. Ne taraftasın?
Şu yarasayı az kaldı öldüreceğim.
Sen ne taraftasın?
Kardeşim beni bir bırak.
Oğlum akşam oluyor. Yünün var mı senin?
537'deyim.
Bende yün de yok.
Sen 400.
Ben 450 400 400'deyim yani az daha gidersem şöyle denizin içinden ağrı göle doğru bir varabilirsem karşı taraf.
Ben 550'deyim. Sen denizde misin şu an?
Ben şu an denizin içinde gidiyorum. Hayır, denize değilim.
Burada
Göl gibi bir yerdeyim ama denizin çıkışını bulmaya çalışıyorum.
ben şu an nerede olduğumu hiçbir fikrim yok.
Balıklar baltayla tek yiyor bak, bu çok iyi ama balık avına galiba Vikingler gibi baltayla çıkacağız. Benim neydi lan oyunun adı? Arkadaşlar oyunun adı neydi bu 10 milyon gücüm var dediğimiz oyun yok mu?
Rise of Kings.
Ha, Rise of Kingdoms'ta 20 milyon gücüm var arkadaşlar. Sizin kaç gücünüz var yorumlara yazın. Ona göre kapışalım. Yani adanıza falan saldırmakta dikkat edelim.
Yatağın var mı?
20, hayır, bir tanecik yünüm var.
Oğlum sunucudan biri çıksa bari. Hani hiç normal ağaç yok.
Oğlum normal ağacı geçtim. Burada niye deniz yok? Allah'ım ya Resulüm, deniz deniz deniz. Bir şey diyeyim mi? Ben kör olmaya başladım. Açım, koşamıyorum.
Normal ağaç buldum bir tane. Az önceki madene tekrar geldim. Döndüm dolaştım gene aynı madene geldim.
Niye burada deniz yok galiba? Oğlum. Dur şimdi.
Denizi bilmiyorum da burada o kadar.
Bu denizi bulayım. Yemin ederim bir tane çıkmayacağım o denizden. Sadece şu denizi bulayım. Oğlum burada deniz yok ki ya. Sıçacağım ya. Bu ne ya?
Ben bulacağım kardeş.
Ben tam buraya ortaya yapacağım.
Nereye ev yapıyorsun?
Toprağım 3 tane var. Denizin ortasına.
Sen ev mi yapacaksın?
Ya da gel ya. Benim yanıma gelebilir misin koordinatlarla?
Ben köyün yanına yapmak zorundayım.
Koordinatlarla ben...
Köylülerden şey alacağım. Büyük kitabı falan.
Şimdi ben bir crafting table çeksem. Bir stick, bir tane daha stick.
Karpuz buldum. Neyse açlığımızı şimdilik geçirdik.
Bunlarla da karpuz ekelim birkaç tane şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19.
Kardeşim köy bulmadan çıkmak yok.
Şöyle 20. Doğru mu? Aynen. Tamam. Şimdi en baştan şöyle seni alabilir miyim?
Oğlum bu nerede lan? Ha? Tık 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 tık.
Oğlum ben bu turuncu yere girdim de
3 6 3 6 3 6.
buranın sonu görünmüyor ki ya. Ben bir yere geldim ama. Sen dere gibi bir yere mi yapıyorsun evini?
Aynen.
Böyle bir yer mi?
Bilmiyorum, şu an seni göremedim hiç.
Ben şu an 744'teyim.
Ben kendime ilk tapu yerine yapıyorum. Burası artık benim tapulu malım. Satın aldım burayı.
Ben normal bir yer bulana kadar çıkma, yani gezmeyi düşünüyorum. Bir köyün yanına yapmak istiyorum ben evimi.
Hayır, köyün yanını geçtim. Şimdi biz orada köylülere buraya tek tek şeyle getirecek miyiz?
Yo, ben direkt köyün yanına ev yapacağım.
Sen buradan bir de köye tren mi çekeceksin?
Yo.
Onu sonraki bölümlerde çekeriz la. Ta buradan benim bu adadan bir bineceğiz senin köye kadar, düşünsene bir. Yap.
Abartma kardeşim, abart.
Bir şey değil mi? Ben kürek yapmadım mı?
Abi ben bu
Ben niye elimle kazıyorum? Allah'ım ya Resulüm.
turuncu yere girdim de buranın sonu yok ki.
Sen turuncu yerde misin hala? Aa, ben de turuncu yerin ilk girdiğimiz yerindeyim.
Evet.
İlk başında.
Hala çıkamadım.
Ben de ilk başındayım.
Ha, deniz buldum. Yok deniz değil, dev gibi göl gibi bir şey buldum. Ama çok büyük. Suyun altı niye simsiyah? Oynanan gün sayısı daha hiç.
Arkadaşlar ben sizi hiç bekletmeyeyim. Arkaya 2x'i koyayım. Siz direkt devam edin. Ben burayı hızlandırayım hiç konuşmadan. Siz bekleyin, izleyin, devam edin. Evet arkadaşlar, geldim. Hızlandırılmış bir şekilde. Şu şekilde devam edelim. Arkadaşlar bu bölümlük şöyle bir yer yaptım. Bunun üstünü devam etmeyi düşüneceğim büyük ihtimalle. Şimdilik şöyle ne yapalım şu anlık. Şuradan kıralım ya. Direkt denizden ağrı gidelim. Tam toprak hizasında. Burayı direkt suyla kaplayalım. Çünkü toprak hizasında neden olsun? Orayı o kadar odunla kapladık.
Abi bu turuncu yer niye bitmiyor?
Öyle saçma olmasın. Ne anlamadım.
Abi bu turuncu yer niye gitmiyor ya?
Sesin turuncu yer niye gitmiyor? Çok güzel bir soru.
Bitmiyor. Pardon.
Ne bileyim ben niye gitmiyor. Gidesi yoktur.
Ya.
Evet arkadaşlar, şurayı da kırmadan hemen videoyu kapatalım. Bu kadarlık yeter. Videoyu kapattıktan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. İlk videomuz YouTube'a ilk atacağım video. Hepinizden izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonuna kadar izlediyseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Diyeceklerim bu kadar, çok heyecanlıyım. Konuşacağım bir şey yok. İkinci video 3, 4, 5, 6 bunların hepsi sıra sıra gelecek. Ya gün gün, iki güne bir. Yani her türlü gelecek. Hiç merak etmeyin. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız daha da çok sevinirim. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Tekrardan videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.